Merhabalar Nitelikli Aile sakinleri, ben Ali. Kısa bir aranın ardından buralardayız yine. Bugünkü bölümümüzde aile içi iletişimlerimizde yatay ve dikey ilişkiyi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Yaşar Kemal'in çok sevdiğim bir kitabı var. Kitabın adı Çocuklar İnsandır. Meslek hayatımda düstur edindiğim cümledir bu aslında. Çocuklar insandır sayın veliler. Bu dünyada var olan, düşünceleri, duyguları olan bağımsız birer insandır aslında çocuklarımız. Çocuklar bizim çocuğumuz, evet, ama çocuklar bir bireydir. Mesela benim çocuğum cümlesi, benim arabam, benim evim, benim telefonum cümlesinden farklı. Benim çocuğum demek, ben bu çocuğun sağlıklı gelişim göstermesini, sorumluluğunu ben aldım. Bu yolda ona rehberlik edeceğim demektir. Benim çocuğum demek, onun hayatının sahibi benim demek değildir. Bizim görevimiz çocuklarımızı yetişkinliğe hazırlamak. Aslında en büyük görevimiz sanırım bu. Bunu da rehberlik ederek yapmalıyız. Şimdi bu rehberliği yaparken genelde kullanılan iki çeşit iletişim şeklinden bahsetmek istiyorum. Bu iletişim şekillerinden hangisinin doğru ya da yanlış olduğunu bir düşünelim. İlki dikey iletişim, ikincisi ise yatay iletişim. Yatay iletişim, insanların hak ve sorumluluklarını yapma gücü olarak eşit oldukları iletişim şeklidir. İki taraftan biri kesinlikle diğerinden daha üstün değildir. Aynı şekilde karşıdaki kişinin sorumlulukları konusunda bunları denemesinde ve başarısızlık ihtimaline karşı saygılı olmanın önemli olmasından bahsedebiliriz. Gelin bunu örneklerle anlatalım. Çocuğunuz aşırı yavaş davranan bir çocuk ve siz bu davranışlardan fazlaca rahatsızsınız. Bu davranışı değiştirmek istiyorsunuz. İstiyorsunuz ki birazcık e, hızlı davransın. Servis geliyor kapıda, fazlasıyla bekliyor. Çocuğunuz ise kapıda servis beklerken kıyafetini yavaş yavaş giymeye çalışıyor. Kahvaltıda çok yavaş yiyor gibi. Size göre fazlasıyla gereksiz olduğuna inandığınız bir sürü konudan bahsederken o kahvaltıyı yemeyi unutuyor. Servis geldiğinde ise sofrada aç kalkmak zorunda kalıyor. Siz ise işe yetişeceksiniz. Hem kendiniz hazırlanmak zorundasınız, hem çocuğunuzu kendiliğinden bir şeyler yapmadığını görüyorsunuz. Servise geç kaldığını görüyorsunuz, çantasını hazırlamadığını görüyorsunuz. Ne hissedersiniz? Açıkçası insanın içinde bir enerji birikiyor değil mi? Böyle bir öfke birikiyor. Peki genel olarak bu duygularınız karşısında ne yapardınız? Çocuğunuzun bu davranışları karşısında ne yaparsınız? İşte bizim genel olarak yaptığımız şey burada dikey iletişime giriyor sayın veliler.
Biz genel olarak bu dikey iletişim kullanmaya alışkınız. İşte burada e, dikey iletişimden bahsetmek istiyorum birazcık sizlere. Şimdi ne yaptığımızı herkes tahmin edebiliyordur. Öncelikli olarak çocuğu uykusundan hemen uyandırıyorsunuz saati geldiğinde. Sonrasında ise kahvaltı masasına oturtuyorsunuz. Çocuğunuz kahvaltı masasında konuşmaya başladığında, hani size göre dedim ya, hani kahvaltı masasında sorulmayacak bir sürü soru soruyor, bir sürü konudan bahsediyor. Diyorsunuz ki hadi yemeklerini bitir çabuk, hadi servis gelecek. Birer kaşık peynirden domatesden ise ağzına tıkıştırıyorsunuz ki ana yüreği rahat etsin tabii. Çocuğun karnı doysun. Kafası çalışsın okulda. Arada bir de hani laf sokuşturuyorsunuz. Ah şu kahvaltıyı bir gün kendin edeceksin de ben de göreceğim falan diye. Sonra çocuğun kahvaltısı bitiyor ve hemen üstünü giydirmeye koşturuyorsunuz. Önce bir hadi şu üzerine giyin çabuk gibi böyle bir uyarıda bulunuyorsunuz. Fakat sonrasında bakıyorsunuz çocuk hala uyuşuk davranıyor. Sonrasında başlıyorsunuz çocuğunuzu giydirmeye. Çoraplarını giydiriyorsunuz, pantolonunu giydiriyorsunuz. Diyorsunuz ki hadi beş dakika kaldı servisin gelmesine. Ama o zaman da bakıyorsunuz ki ne göresiniz? Çocuğunuz çantasını akşam sizin söylemenize rağmen hazırlamamış. Servisin gelmesine beş dakika var ve çantası hazır değil. Ders programını araştırıyorsunuz koştura koştura. Neydi bu çanta? Hangi dersler girecekti buna? Sen de bir şey yapsana hadi be oğlum gibi bir serzenişle beraber çanta hazırlamaya başlıyorsunuz. Şimdi buradaki dikey iletişimin farkında mısınız? Siz bunları yaparken çocuğunuzu orada yönetmeye çalışıyorsunuz. Aslında çocuğunuzdan beklediğiniz bir şey var. Fakat çocuğunuzu yönetmeye çalıştığınız için siz onun tüm sorumluluklarını üstlenmiş oluyorsunuz. Peki bir şey söyleyeceğim. Kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, o kadar şeyler söylüyorsunuz falan çocuğunuza ama çocuğunuz rahat etmiyor mu böyle? Tüm sorumluluklarının başka biri tarafından yapıldığı bir iletişim şeklinde çocuk rahat değil midir? Bu çocuk neden sorumluluk alsın? Bunu sormak istiyorum. Bu çocuk neden sorumluluk alsın? Annesi tarafından giydiriliyor. Babası tarafından başka bir işi yapılıyor. Kahvaltısı annesi tarafından yaptırılıyor. Çorabı bile annesi tarafından giydiriliyor bu çocuğun. Bu çocuk neden sorumluluk alsın okulda? İşte bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Burada dikey iletişimde siz çocuğunuza e, direktifler vererek onun sorumluluklarını üzerinize alarak onun hata yapma hakkını elinizden alıyorsunuz. Elinden alıyorsunuz. Hata yapma hakkını bir insanın lütfen elinden almayın. Çünkü burada hata yapma hakkını çocuğun elinden aldığınızda çocuğun bir şey öğrenme hakkını da elinden almış oluyorsunuz. Hayatta okulda öğrenilmiyor sadece tüm bilgiler. Çocuk servise geç kaldığında da bir şey öğrenmek zorunda. Ama siz servise geç kalma hakkını ve bu servise geç kaldığında ondan bir şeyler öğrenme hakkını elinden aldığınızda aslında çocuğunuza farkına varmadan kötülük yapmış oluyorsunuz sayın veliler.
Lütfen buradaki o dikey iletişimin farkında olalım. Siz çocuğunuzdan üstün değilsiniz. Bunu unutmayın. Onları korumak zorundayız. Onları bir şekilde doğru davranışları kazanması için rehberlik etmek zorundayız. Çünkü onlar biz kadar tecrübe sahibi bireyler değiller. Henüz daha öğrenme çağındalar. Elbette çocuğumuza e, davranış kalıplarını ve bize doğru gelen davranış kalıplarını da bir şekilde rehberlik yaparak farkına varmasını sağlamak zorundayız. Öğretmek zorundayız. Fakat bunu yaparken direkt olarak onu bir şeyler zorlayarak ve onun tüm sorumluluklarını üstlenerek ve onun hata yapma hakkını elinden alarak bunları gerçekleştiremeyiz. Şimdi bakın, ceza vardır ve e, davranışların doğal sonucu vardır. Davranışın doğal sonucu dediğimizde çocuk servise geç kaldığında, o servisi kaçırdığında, o gün ya okula gidemediğinde ya da dersine geç kaldığında dersindeki o öğretmenin müdür yardımcısının ya da müdürün her tam olarak hani oradaki okuldaki buna karşılık verilen durum neyse onunla çocuk karşılaşmadığında, o davranışının doğal sonucunu o çocuk görmediğinde e, sorumluluklarını alması gerektiğinin farkına varamaz. Bu hakkı çocuğun elinden almamalıyız. Dikey iletişimde biz çocuğun elinden bu hakkı almış oluyoruz. Çünkü ona direktifler vererek, emirler vererek, onu yönetmeye çalışarak, aynı benim arabam lafındaki gibi direksiyon nereye çevirirsen benim çocuğum oraya gider düşüncesiyle davranarak bunları sağlayamayız. Dikey iletişim yani sayın veliler bence kaçınmamız gereken bir iletişim şekli. Peki bu örnekte yatay iletişim kurulsaydı ne olurdu? Şimdi öncelikle yatay iletişimin ne olduğundan birazcık bahsedelim istiyorum. Yatay iletişimde birazdan önce de bahsettiğimiz gibi bireylerin dünyada varoluş şekilleri aynıdır. Siz çocuğunuzdan daha tecrübeli olabilirsiniz. Siz çocuğunuzdan daha fazla şeyler biliyor olabilirsiniz ve ona rehberlik yapmak için bir sorumluluk almış olabilirsiniz kendinize. Ama hak olarak, hata yapma hakkı olarak çocuğunuzdan üstün değilsiniz. Burada bir kast sisteminden bahsedemeyiz sayın veliler. Hata yapma hakkı sizin ve çocuklarınızın eşit. Lütfen çocuklarınızın hata yapmasına izin verin. Yatay iletişimde hak olarak anne ve baba ve çocuk eşittir. Anne baba çocuğa rehberlik eder ama hatasıyla karşı karşıya kaldığında bu çocuğun hatasıdır ve çocuk bundan bir şeyleri kendi başına öğrenmek zorundadır. İşte yatay iletişim burada devreye giriyor. Biraz önce dediğimiz gibi bahsettiğimiz velide.
Çocuk kahvaltı masasında, baktınız saatinize, servisin gelmesine beş dakika var. Dediniz ki oğlum, kızım, servisin gelmesine beş dakika var. Ee, korkarım e, birazcık daha hızlı kahvaltı yapmazsan ve üzerini beş dakika içinde giyinemezsen servise geç kalmandan korkuyorum. Böyle söylediniz. Geç kalacaksın dediniz. Yani bu aşikar değil mi? Çocuğunuz baktı beş dakika içinde kahvaltısını bitir, bitiremeyecek. Bari dedi ki üzerimi giyineyim. Ana yüreği, baba yüreği birazcık içiniz acıdı. O çocuğun kahvaltı masasından aç kalkıyor olmasından birazcık içiniz acıdı. Evet, acıyacak. Ama sonuç olarak o çocuk kahvaltı masasından yarın aç kalkmaması için bugün aç kalkması gerekiyor. Çünkü kendi yetiştiremedi o kahvaltıyı. Yetiştirememesinin sonucu aç kalmasıysa evet, okulda öğlene kadar aç kalabilir. Bir gün aç kalması o çocuğu öldürmeyecek ama yarın o açlığı hissetmemesi için, aç kalkmaması için o sofradan ya birazcık erken kalkabilir ya da kahvaltıda biraz daha hızlı yiyebilir ya da kahvaltıda daha az konuşup daha fazla şey yiyebilir. Bunun doğal sonucuyla onun karşılaşması gerekiyor. Ama aynı dikey iletişimde olduğu gibi siz ya geç kalacaksın, al şu domatesden, al şu peynirden sürekli kendiniz yedirirseniz o çocuk neden kendi kahvaltı yapsın? Zaten onu yediren birileri olacak sürekli. Yani burada yatay iletişim onun hata yapma hakkının elinden alınmaması anlamına geliyor. Baktınız servis geldi, korna çalıyor aşağıda. Aradı. Dediniz ki ya e, iki dakika bekleseniz hemen giyiniyor gelecek. Tamam ama iki dakika içinde gelmezse, hani servisçi aradı, gelmiyor mu abla? Ya sanırım bugün yetişemeyecek. Siz bence gidin okula gibi. Ya çocuğun orada hani verdiğim örnekler belki çok uç gibi gelebiliyor size. Ama çocuğun hata yapmasına lütfen izin verin. Yatay iletişimde çocuğun kendi hatalarından kendi ders almasını sağlamakla alakalı olarak bu düşünceyi söyleyebiliriz. Sanırım az çok anlatabildiğimi düşünüyorum ben derdimi bu konuda. Dikey iletişim ve yatay iletişim. Son olarak özetleyecek olursak, hep aynı şeyleri söylemişim gibi oldu ama yatay iletişim eşitlik iletişimidir. Dikey iletişim ise kast sisteminin o verdiği iletişimdir. Siz çocuklarınızdan üstün değilsiniz. Sadece birazcık daha tecrübelisiniz. Daha çok şey biliyor olabilirsiniz ama üstün değilsiniz. Lütfen onları yönetmek yerine onların anne babası olmayı tercih edelim. Unutmayın, siz yönetici değilsiniz. Müfettiş değilsiniz. Anne babasınız. Bugünlük benden bu kadar. Bu ses kaydını, bu podcast'i arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bahtiyar olacağım sayın veliler. İyi günler dilerim hepinize.